Terk edilme ve yalnızlık korkun mu var? Burada buna lütfen dikkat et. Bu iki duyguyu bilinç altında yaşarsın sen. Kişi kendinden tamamen uzaklaştığında, bir inancından, Allah inancından aynı zamanda uzaklaştığında bilinçaltında bu iki korkuyu yaşamaya başlar. Çünkü kendinden uzak, bir inancından uzak, ben tek başıma bir çöldeyim gibi hissetmeye başlar. Birisi de onun terk etme alanından çok korkmaya başlar. Ya Veli esması Ya Rakîb esması. İkisine de lütfen dikkat edin. Her iki esma bizim aynı zamanda bir duygumuza denk gelir. Yalnızlık duygumuza, terk edilme duygumuza, o korku alanımıza denk gelir. Ya Rakîb esması mesela o her an bizi gözetleyen, her an bizi koruyan demektir. O inançtan uzaklaştığında kendini çıplak hissedersin bilinçaltında. Ama aynı zamanda Ya Veli, o veli ve dosttur, her yerde benimledir. Ben her yerde kendimle olmadığımda, onu hissetmediğimde yine bilinçaltım yalnız başıma sanki çölde kendini hissetmeye başlıyor. Yani bu iki duygu tetiklenmeye başlıyor. Ha bu ikisini fark ettiğinde yalnız değilsin. Bak sen kendinle berabersin. İnancınla, yaratıcınla bir ve bütünsün ve berabersin. Bu iki duygunu hissedip fark edebildiğinde, yakaladığında yalnızlık ve terk edilme korkusu bilinçaltı öyle bir çığlık çığlığa alanına düşmemiş oluyor. Çünkü fark ediyorsun, biliyorsun. Bak sen kendinle berabersin, inancınla berabersin. Bu sende oturmaya başladığında bilinçaltı öyle bir tuzağa muhtemelen düşmeyecektir.